Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sizlerle birlikte arkadaşlar Gürcistan'ın ve arkadaşlar Gürcistan'dan Ermenistan'ın arasında savaş senaryosu yapacağım. İlk önce bir savaş sebebi bulmamız lazım. Arkadaşlar şimdi Gürcistan İran'a göre böyle küçük böyle bayağı bir 1000-2000 asker gönder şey yani insan göndermiş. Ermenistan buna izin vermedi. Böyle olunca patlak savaş verdi ve Ermenistan ve Gürcistan birbirine savaş ilan ettiler. Ama arkadaşlar şimdi Gürcistan'ın yanında olacaklar müttefikler. Türkiye, Azerbaycan, KKTC. Ermenistan'ın yanında olacaklar müttefikler Yunanistan, Bulgaristan, sonra da GKRY. İlk önce arkadaşlar hareket Türkiye'den geldi. Gürcistan asker gönderdi 20 bin. Türkiye'de ona yardım etti 10 bin civarı. Ondan sonra da Gürcistan üstten saldırdığı için kısa süre içinde Gumri'yi işgal etti. Ama arkadaşlar Ermeniler bunu fark etti ve kısa süre içinde Gumri'yi tekrar kurtardı. Tiflis'i işgal etti. Sonra Aksalet'i işgal etti. Ama arkadaşlar Türkiye bunu görünce arkadaşlar Iğdır üzerinden Yerevan'a saldırdı, aldı. Ama arkadaşlar şimdi Türkiye doğuda uğraşırken Yunanistan ilk önce arkadaşlar Sakız Adası'ndan İzmir'e asker gönderdi ve İzmir'i aldı. Aydın'ı aldı. Ve ondan sonra orada bekledi. Bulgaristan'da Edirne'yi aldı. Kırıkkale, Tekirdağ'ı aldı. Bir de arkadaşlar şimdi GKR'ye de Mersin'e saldırdı ve kısa süre içinde aldı. Arkadaşlar ama şimdi Azerbaycan'da arkadaşlar üstten saldırdı. Tiflis'i aldı. Aksaçk'ı aldı. Azerbaycan hem Karabağ'dan hem de kendi topraklarından saldırdığı için Kapan'ı işgal etti. Ve arkadaşlar Zaten geri kalan topraklar buranın oldu. Türkiye'den Azerbaycan uzun sürede şu oldu. Türkiye'de ve Gürcistan Türkiye'ye yardım ettiler. İlk önce arkadaşlar Mersin kurtarıldı. Ondan sonra da KKTC üzerinden Nijerya saldırdı. Orayı da aldı Türkiye. Türkiye Epolimi gibi şehirleri aldı. Ve kısa süre içinde tüm adaları bombalayarak aldı. Yetmedi. Tüm adaları aldı. Sadece buradaki 4 ada hariç. Yani 6 ada hariç. Sonra Yunan birliklerine arkadan saldırdı. İzmir kurtarıldı. Aydın kurtarıldı. Ondan sonra arkadaşlar Türkiye hem İstanbul hem de Çanakkale üzerinden ilerleyerek kısa süre içinde Tekirdağ'ı da aldı. Kırıkkale'yi de, Burgaz'ı da, Varna'yı da, Rusya'yı da aldı arkadaşlar. Ama arkadaşlar maalesef ki Türkiye buraya 50 bin asker göndererek alttan saldırdığı için alttaki adaları kurtardı. Aynı şekilde Muğla'ya saldırdı, aldı. Denizli'ye saldırdı, aldı. Burdur'a saldırdı, aldı. Ama arkadaşlar yine çok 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 garip olaylar var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Gürcistan Türkiye'ye farklı bir yerden asker göndermek için kısa süre içinde Gürcistan'a saldırdı. Ve arkadaşlar Varna'dan Rusya oraya geçti. Sonra Verikonya'yı da işgal etti. Türkiye aynı zamanda Edirne'ye odaklandı, aldı. Ama arkadaşlar Yunanistan, Sparta ve İtalya'yı almaya başardı. Bir saniye. Bir saniye. Yunanistan bu toprakları alınca Türkiye Kuzeybatı'yı bıraktı ve arkadaşlar buraya saldırdı, yani Kuzey Kuzey Güney'e saldırdı ve kısa süre içinde böyle toprakları aldı. Aynı zamanda alttaki adalarda alınca Trabili Patlas'ı aldı. Yetmedi, Joffrey'i aldı. Buradan oraya da saldırdı. Gürcistan arkadaşlar maalesef ki toprak kaybetmemek için Yunanistan'a saldırdı ve arkadaşlar savunması çeken Yunanistan kısa süre içinde aldı. Ama arkadaşlar Türkiye Bulgaristan arkadaşlar Yunanistan'dan çekti ve kıyılardan saldırdığı için, güneyden saldırdığı için arkadaşlar çoğu gitti. Aynı zamanda arkadaşlar Gürcistan'da buraya yani şeyden saldırdı ve aldı. Ama şimdi arkadaşlar yani nasıl söylesem anlamazsınız ama Yunanistan'a bir ada var. Bulgaristan'da iki şehir var. Aynı zamanda arkadaşlar antlaşma şöyleydi. İki ülke çok bitkin olmuştu. Türkiye ve müttefikleri antlaşma yaptılar. Her iki ülke yılda 250, her Türkiye 250 dolar ödeyecek. Ondan sonra arkadaşlar eğer ki her iki ülke saldırırsa Türkiye onların ikisini de alacaktır. Ondan sonra arkadaşlar üçüncü antlaşmamız da arkadaşlar Gürcistan ve Yunanistan'a bir şehir verilir. Bir dakika. Yanlış yaptık. Şöyle sadece bir şehir verilmeli. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada da hemen bizim şeylerimizi açıklayalım. Türkiye'nin 103 toprağı, 103 şehri oldu. Arkadaşlar Gürcistan'ın 10 şehri oldu. Azerbaycan'ın 8, Bulgaristan'ın 3 ve arkadaşlar Yunanistan'ın da 2 toprağı, yani 2 şehri oldu. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle videolar çok zor geliyor. Ayrıca arkadaşlar bunun yani bir video yapmak için çok emek harcıyorum. Lütfen bir dahaki videoda görüşmek üzere.